Yenilenebilir enerjiyi destekleyen kripto varlıklar. Kripto Karbon Enerji sunar.
Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Sizlerle bugün yepyeni bir serüvene çıkıyoruz. Biliyorsunuz ben gerek televizyonda gerek sosyal medyada her zaman yeşilin, sürdürülebilir enerjinin, karbon salınımının ne kadar kötü olduğunun, hatta son dönemde en fazla bize konu olan müsilajın zararlarından bahsediyorum. Ve müsilajın aslında bugün en fazla konuşulduğu için aklınızda bulunsun diye müsilajın nasıl bir insanlık suçu adeta olabileceğini söylüyorum. Yine de ben insanların dikkatini çekmeye çevre konusunda devam edeceğim. Ne kadar süreceğini sizden gelen ilgiyle konuşacağız ama şimdi sizlerle bundan sonrasında ayda dört kere çevre bültenleri yapacağız. Çevreyi konuşabileceğimiz konuklarımızı ağırlayacağız ve ben size sevdiğim projeleri anlatacağım. Sürdürülebilirlik biliyorsunuz bir yaşam şekli aslında. Yani e, hiçbirimiz farkında değiliz ama bir plastik şişeyi denize attığınız zaman bin yıldan başlıyor. Bir alüminyum levhayı attığınızda dört yüz yıl ve üzerinden başlıyor. Sizin hiç fark etmediğiniz bir kağıt peçete bile denize uçsa ve siz bunu almasanız elli altmış yıldan bahsediyoruz. Uzunca bir süredir gerek Marmara Denizi gerek kapalı kalan havzalar, e, santrallerin, işte fabrikaların, evlerin, organiklerin hepsinin e, pisletmesiyle beraber ne hale geldi? Atık deposu haline geldi. Ben muhabirken çok ciddi haberler yapardım. Özellikle Turmepa özelinde. Motosiklet atmışız, e, işte ne bileyim koltuk takımı atmışız, alüminyum levhaları atmışız, bisikletler atmışız, artıkları atmışız ve pislettikçe pisletmişiz. Bugün Marmara Denizi'nde bin iki yüz metre derinlikte olması gereken bir yerde seksen metre ölçülüyor. Bu demek olur ki ne kadar deniz doldu. Böyle böyle biraz çevre haberlerine bakalım mı? Biliyorsunuz Türkiye'de yedi yirmi dört müsilaj toplanması var. Yanda da görüyorsunuz. Bursa'dan, Körfez'in farklı yerlerinden çok ciddi anlamda neler var? Böyle garip müsilaj görüntüleri var. Artık böyle halı kadar kalınlaşmış. Karbon salınımı dünyanın en önemli problemlerinden bir tanesi. Son olarak Audi dedi ki iki bin yirmi iki bin otuz üçe kadar ben elektrikli ve dizelli araçları tamam, dizel motorlu araçlardan tamamen kurtulacağım. Çünkü karbon salınımını e, halledemiyorum. Dünyanın en önemli Alman e, şirketlerinden bir tanesi Volkswagen, gene Audi'nin hepsi aynı şirket ama Volkswagen karbon salınımında yasal yollarla değil farklı bir yolla daha az karbon salınımını göstersin diye milyarlarca dolarlık ceza aldı. Yunanistan, Ege kıyıları, sadece Marmara Denizi'nde değil Ege kıyılarında bile müsilaj görülmeye başlandı. Orman yangınları Muğla'da, bugün haberlerde de gördünüz. Cayır cayır ormanlarımız yanıyor. Kimi çöp atmaktan, kimi e, açıklamalar yapılıyor buraya inşaat yapılmayacak diye ama yüreğimiz yanıyor. Çünkü ormanlar bizim her şeyimiz. Oradaki hayvanları, e, oksijen depolarını bırakın. Diğer tarafta dünyada karbon salınımına, elektrikli araçlara, akıllı yollara geçmek için sürekli bir çaba var. Biz sürekli çevreyi konuşuyoruz. Küresel ısınmadan, iklim değişikliğinden bahsediyoruz.
Küresel ısınma diyoruz ama aslında küresel ısınma değil. Kimi zaman soğuyoruz, kimi zaman ısınıyoruz. İşte böyle olunca bu işte ben de bütün bu haberleri izlediniz şimdi yanımda. Bu işte şöyle bir durum var. Artık birazcık kendimize dönmemiz lazım. Son olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ambalajlı atıkların, kapakların, plastiklerin bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren özel bir yürürlükle toplanacağını söyledi. Sıfır Atık Projesi Türkiye'nin en önemli projelerinden bir tanesi aslında. Şunu anlamamız gerekiyor. Pandemiden dolayı evde kaldık diyoruz. Evlere bizi tıktı diyoruz. Aslında doğayla olan savaşımızı kaybettik. Bu da bizi nereye götürüyor? Sürdürülebilirlik, yeşil enerji ve bugün dünyayı kirleten, suları kirleten, doğanın kaynaklarını sırf enerji için sattığımız fosil yakıtların, santrallerin hepsinin yeşile dönmesi anlamına geliyor. Bugün hepimiz kriptoyu konuşuyoruz değil mi? Kripto aşağı, kripto yukarı. Ethereum mu almalıyım, bitcoin mi almalıyım diye. Ben her seferinde size ne söylüyorum? Mutlaka ve mutlaka attığınız adımlar veya alacağınız kripto paraların size bir amacı hitap etmesi gerekiyor. İşte bu yüzden kripto karbon enerjinin bir kripto parası çıkarttı. C Y C E ve buradaki hedef tamamen diğer kripto paralardan farklı. Ethereum bazlı bir token'dan bahsediyoruz. Biliyorsunuz nedir? Ethereum bir coin ve onun ağını kullananlara jeton token deniyor. C Y C E bu e, ağı kullananlardan bir tanesi. İkincisi sürdürülebilirlik için yeşil kripto için üretilen bir proje. Üçüncüsü, siz hep burada şimdi para kazanacak mıyım, alacak mıyım diyorsunuz. Evet, yirmi sekiz Haziran'dan itibaren I C O yani Initial Coin Offering ile size böyle bir parayı ortaya çıkartıyorlar ve siz bu parayla ister alıyorsunuz, ister saklıyorsunuz. Ama en önemli olanı bu projenin en güzel yanlarından bir tanesi şu. Üretilen on milyar tane C Y C E üretilecek. Biliyorsunuz Türkiye'de en az güneş gören yerde bile neredeyse yılın iki yüz elli günü güneşlenme süresi var. Bu da demek olur ki Türkiye güneş enerjisiyle bir santral kurulması veya bunun gibi işte sosyal sorun. Bu arada e, karbon e, kriptonun e, çıkarttığı bu enerji token'ı dünya genelindeki en büyük sosyal sorumluluk projesi. Lütfen bunu unutmayalım. Böyle sosyal sorumluluk projeleriyle insanlara şu gösterilmeye çalışıyor. Fosil yakıtlar evet benim her şeyim ama artık fosil yakıtları yakmaya devam edersem petrole, benzine, doğalgaza veya böyle daha çevreyi kirleten, çıktısı pis olan, gaz olan tepelere çıkanlara itibar edersem bir zaman sonra aynı bugün Marmara Denizi hani bitti artık işte sıcaklık arttı, oksijen yok, balıklar yaşayamıyor dediğimiz gibi o balıkların yerine biz geçeceğiz. O yüzden ne yapılması gerekiyor? Belli yatırımların belli zamanlarda yapılması gerekiyor. Doğayla savaşı, doğayla insanoğlu bir savaşa girdiğinde insanoğlunun kazanması imkansız.
O yüzden sürdürülebilir, yeşil, farkındalık yaratacak ürünlerin, bu çevre haberlerinin daha fazla bizim dillendirmemiz faydalı olacak. Nereden alacağım, nereden satacağım, nedir durum derseniz ben biraz sonra bir link de paylaşacağım. YouTube kanalında da bunu izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi C Y C E coin'den bahsediyoruz, token'dan bahsediyoruz. Kripto karbon, karbon kripto enerjinin token'ından bahsediyoruz. Ee, yaklaşık şu anda hedef, hedef ne bileyim şöyle güzel bir e, durum var. Bazı şeylerin, doğanın, yeşilin, sürdürülebilirliğin, tarımın, gençlerimize bırakacağımız doğal kaynaklarımızın paradan çok daha önemli olduğunu biz yakın bir zamanda keşfettik, değil mi? Pandemiden dolayı eve tıkılınca evin değerini anladık ama dışarıda bir çay içmenin, dışarıda bir doğaya çıkabilmenin anlamını da anladık. Çünkü bizi sokağa tıktılar. Müsilaj geldi, Allah Allah, Marmara Denizi'nin önemini anladık. Hiç fark etmeden fosek, foseptik çukuruna çevirdiğimiz Marmara Denizi'ndeki balıkların azaldığının, derecenin arttığının, akıntının durduğunun ve artık o körfezdeki en verimli Marmara bölgesinde en çok paraya getiren santrallerin, fabrikaların hiç temiz çalışmadığını gördük. Bazı Nilüfer çayı, mesela Bursa'daki Nilüfer çayı eskiden su içilen çaydan şimdi bir gün kırmızı, bir gün sarı, bir gün mavi suların aktığını gördük. Gittikçe elimizdeki kaynakları kötü kullanıyoruz. Sürekli de kripto konuşuyoruz. Geleceğin teknolojisi bana göre yeşil kripto olacak. O yüzden bunların üzerine gidip bundan sonrası bu YouTube kanalında yeşil YouTube diyebiliriz, Beste'nin yeşil yolculuğu diyebiliriz. Hiçbir şey fark etmez ama sizleri tarım, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, sürdürülebilirlik, karbon salınımı, doğa, çevre kirliliği, küresel iklim değişikliği. Şunu biliyor musunuz ki pandemiden bahsediyoruz mesela. Pandemi hiç adını sanını duymadığımız, evet bir SARS ailesinden bir virüs ama benim vücuduma giriyor başka bir şey yapıyor. Sizin vücudunuza giriyor başka bir şey yapıyor. Ahmet'in Mehmet'in vücuduna giriyor başka bir şey yapıyor. Buzullarda her yıl eriyor. Eriyince su seviyesi artıyor. Daha sonra sel, su baskını çıkıyor. iki bin yirmi bir yılı belli ki sularla gelen tehlikelerin yılı. Bunu çokça e, çevre bilimcisi ve insan altını çizdi. Haziran ayına geldik. Yeni yeni hava ısındı. Denizler buz gibi. E, Marmara Denizi pislikten yıkılıyor. Biz e, müsilajı sadece suyun yüzeyinden çıkarttığımız zaman kurtulabileceğimize çoğu insan inanıyor. Bir üniversite bakteri üretiyor ve bak bu bakteri müsilajı temizleyecek diyoruz ama biz on birim pisletiyorsak bakteri bir birim temizleyebiliyor. Yani artık yetişemeyeceğimiz bir şekilde yeşili, doğayı, bize evrenin verdiği kaynakları tüketmeye başladık. Şu anın en önemli gündemi kripto olduğuna göre yeşil kripto, yani Kullanılabilir, sürdürülebilir, temizliğe götürecek bizi, geri dönüşüm, farkındalığa götürecek kripto projelerinde yine burada öne çıkacağını gördük. Bu aslında hem Türkiye'nin hem dünyanın ilklerinden bir tanesi. O yüzden benim dikkatimi çekti. Ama sadece bununla geçerli değil. Bundan sonra çevreye dair sürekli yeni yeni haberleri sizlere bu YouTube kanalından anlatacağım. altı ay olur, bir sene olur. Ne kadar farkındalık yaratabilirsem o kadar kârdır mantığıyla çıktığım bu yolda beni yalnız bırakmayacağınızı düşünüyorum. Ve benimle beraber bence bir sonraki paylaşımda da olduğu gibi kripto karbon, kripto karbonun enerjinin güzel kripto parası C Y C E'yi de dik, e, bakmanızı ve incelemenizi öneririm. Ama bununla mı bitti? Biz bundan sonrasında haftada bir iki gün boyunca sürekli sizlerle çevreyi, doğayı, fark etmediğimiz, kenara bıraktığımız şeyleri konuşacağız. Bu YouTube kanalında böyle yepyeni bir yeşil sayfa açmaya karar verdim. Çünkü ben şunu fark ettim ki bu müsilaj benim çok kanıma dokundu. Hiç fark etmiyoruz. Çevre konusu geldiğinde bir gün mesela bir haber çıkıyor, devamında çıkmıyor. Takip etmiyoruz, kirletiyoruz, fark etmiyoruz. Bir piknik alanlarının olduğu yerlere gidin lütfen. O bu piknik alanlarında gidiyorsunuz. İnsanlar kalktıktan sonra tır geçmiş gibi oluyor. Sanki savaş çıkmış. Plastik şişeler orada, peçeteler orada, mangal külleri burada. Bu doğa hepimizin. O yüzden bunu ister kripto projelerle sağlarsınız, ister enerji santrallerini durdurursunuz, filtrelemeyi e, adet haline getirirsiniz. Bazen maliyetlerin doğadan çok daha önemli olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Ekonomi, ekonomi, ekonomi dedik. Unutmayın, şu lafı çok seviyorum ben. Para kazanmak için sağlığından olanlar, sağlıklarını geri kazanmak için bütün paralarını harcayabiliyor. O yüzden lütfen dikkatli olun diyerek kapatıyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki bu gibi yararlı şeylerde daha fazla insana ulaşabilsin diyerek kapatıyorum. En kısa sürede görüşmek üzere.
Yenilenebilir enerjiyi destekleyen kripto varlıklar. Kripto Karbon Enerji sundu.